Arkadaşlar herkese selam. Bugün e, hep beraber kura çekimini izleyeceğiz arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi kura çekimini izleyeceğiz. Şu anda yayındayım. E, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. E, şu anda kura çekimini izleyeceğiz beraber. Hoş geldiniz. E, şu anda kura çekimini izleyeceğiz beraber. Bakalım hemen şuraya. E, Exxen Spor.
Starting with the runners-up of the UEFA Europa League groups of this season, uh, which are uh, S C Freiburg, Olympique de Marseille, A F C Sparta Praha, Sporting Clube de Portugal, Toulouse F C, Stade Rennais F C, A S Roma, and Karabakh F K.
Avrupa Ligi grup ikincileri Freiburg, Marsilya, Sparta Prag, Sporting, Toulouse, Rennes, Roma ve Karabağ.
The teams coming from the UEFA Champions League group stage are Galatasaray, R C Lens,
Şampiyonlar Ligi'nden gelen, üçüncü sırada yer alarak gelen takımlar Galatasaray, Young Boys ve Shakhtar Donetsk.
Boys, F C Shakhtar Donetsk. Everything is ready. I guess that, uh, Julien is ready as well.
Herkes hazır artık. Kura çekimi başlıyor.
So I will uh, shuffle the, the pot of uh, the teams, uh, the UEFA Champions League teams, uh, third ranked in their groups, uh, and we can uh, kick off the draw.
Galatasaray'ın Avrupa Ligi playoff turundaki rakibini öğreneceğiz. Julien Escude Şampiyonlar Ligi grup üçüncülerinin yer aldığı kaseden ilk topu çekiyor.
Don't worry, don't worry.
Adrien Brody havası olmuş Escudero ama topu açarken zorlandı.
Suspense.
Geçen sezon muydu Volkan Hoca'nın, Volkan Demirel'in o açma e,
First team.
kaseyi
Feyenoord.
The first team drawn is
açma anı bayağı viral oldu.